Sakal, bıyık ve kafirlere benzemek. Sual. Kafire benzeyenin kafir olacağı hadisle sabitken, sakalsız ve sarıksız gezilir mi? Cevap. İbadette kafire benzemek yasaktır. Mübah adette ise günah değildir. Hadika. Bir hadis-i şerifte, evlenmek sünnettir, sünnetime uymayan benden değildir buyuruluyor. Halbuki birçok ulema ve evliya evlenmedi bu hadisi şerif, evlenmeyen, evlilikle ilgili sünnetime uymamış olur demektir. Evlenmeyen, günah işlemiş olmaz. İhya Kafir elbisesi giymek caiz. Resulullah, Rum cübbesi ve papaz ayakkabısı giymiştir. Mevahip Hadis-i şeriflerde de buyuruluyor ki, 1- Secdede gözleri yummak Yahudi adetidir. 2. Saçınızı kınalayıp ikiye ayırın ve Yahudilere muhalefet edin. 3 Aşure günü oruç tutun. Yahudilere benzememek için bir gün önce veya bir gün sonra da tutun. 4 Bıyığınızı kısaltıp sakalınızı bırakın ki müşriklere benzemeyin. 5 Saçınızı sarıya boyayın ki ehli kitaba muhalefet etmiş olasınız. 6 Çevrenizi temizleyin ki Yahudilere benzemeyin. 7. Namazı nalınla kılın ki Yahudilere benzemeyin. 8. Namazı izar ve rida ile kılın ki Yahudilere benzemeyin. İzar, belden altını örten, rida ise belden yukarısını örten giysidir. İhramın da alt kısmına izar, üst kısmına rida denir. İzar, bir cins peştemal, rida ise bir cins gömlektir. 9 sarık, Müslümanlarla kafirlerin arasını ayıran alamettir. 10. Mecusilere muhalefet edip tasları doldurun. Bu hadis-i şeriflerin sırasıyla açıklamalarına bakalım. 1. Secdede gözleri yummak, tenzihen mekruhtur. Yahudi adeti diye haram sayılmaz. 2. Saçı kınalayıp ikiye ayırmak adette sünnettir. Böyle yapmayan günah işlemiş olmaz. 3 aşure günü oruç tutan Yahudiler, bugün Allah İsrail oğullarını düşmanından kurtarmış ve Musa bugün oruç tutmuştur dediklerinde, Peygamber Efendimiz, ben Musa'ya sizden daha layıkım buyurup, aşure günü oruç tutmayı emretti. Yahudilere benzememek için, yalnız aşure günü oruç tutmak mekruh olur. Bir gün önceki veya bir gün sonraki günde oruç tutulursa, aşure günü oruç tutmak mekruh olmaz. 4. Sakal ve bıyık adette sünnettir. Sakal bırakan papaza veya kastroya benzemiş olmaz. Sakalsız da Clintona benzemiş sayılmaz. Yani benzese de haram olmaz. 5. Saç bırakmak, kesmek ve boyamak adette sünnet olduğu için saçını boyamayan ehli kitap olan kafirlere benzemiş sayılmaz. Yani benzese de haram işlemiş olmaz. 6. Çevreyi temizlemek de adette sünnettir çevresini temizlemeyen haram işlemiş olmaz. 7. Çıplak ayakla namaz kılmak mekruh olur. Çorapla bu sünnet yerine gelmiş olur. 8. İzar ve rida adette sünnettir. Şalvarla, rum cübbesiyle namaz kılmak mekruh olmaz. 9. Sarık adette sünnettir. Namazda kalpak ve benzeri bir şey giyilse sünnet yerine gelir. 10. Bir bardağı, bir tası tam doldurmak adettir. Yarım koymak, günah olmaz. Suay Peygamber efendimizin saçı, sakalı ve bıyığı nasıldı? Amerikan vari tıraş olmak, kadına benzemek için saç uzatmak, Budiste benzemek için saçı tamamen kazıtmak, Castro'ya benzemek için sakal bırakmak haram mıdır? CEVAP Peygamber efendimizin mübarek saçları uzundu. Önceleri kâkül bırakırdı, sonradan ikiye ayırır oldu. Mübarek saçlarını bazen uzatır, bazen de keser, kısaltırdı. Mübarek bıyığını kırkardı. Bıyıklarının uzunluğu ve şekli mübarek kaşları kadardı. Saçı uzatmakta veya kesmekte hiç mahsur yoktur. Çünkü sünnete aykırı değildir. Fakat kadına benzemek niyetiyle saçı uzatmak, Budiste benzemek için saçı kazıtmak, Castro'ya benzemek için sakal bırakmak tahrimen mekruhtur. Çünkü saçı uzatmak veya kesmek sünnete aykırı olmadığı için haram değil mekruhtur gayrimüslimlere benzemek niyetiyle onlar gibi farklı tıraş olmak da mekruhtur. Benzeme niyeti olmazsa mekruh olmaz. Sakal kazımak, ateşe tapanların ve Hint Yahudilerinin adetidir. Kafirlere teşebbüh haramdır. Hadis-i şerifte, müşriklere muhalefet ediniz, sakalınızı uzatınız, bıyığınızı kısaltınız buyruluyor. Kafirlere veya kadınlara benzemek için sakalı bir tutamdan kısa yapmak veya tamamen kazımak haramdır. Benzebek niyeti olmayıp ülkenin adetine uymak için olursa mekruh olur. Bıyık kazımak bid'attir. Bıyıkları kaşlar kadar kısaltmak sünnettir. İmanının gitmesine sebep olan şeylerden biri de bıyıklarını sünnet miktarından ziyade fazla uzatmaktır. Savaşta bıyıkları uzatmak müstehaptır.